İrtifa kaybediyoruz rakiplerin başına. Bel alma oynuyoruz aşağıya. Haydi bakayım. Kimseye veremeyiz orayı. Dur düşme aşağı sakın. Aha şu tarafa bir kim indi? Oho. Akif silah komadı hepsini topladı ya. Abi ne olacak, ben adamlara taş mı sıkacağım? Bu ne? İş yapmaz. Çöp. 44 kişi kaldı. Buraya nasıl kimse atlamaz hala şaşkınım ya. Gezek var mı biraz şöyle?
A few moments later.
Oo, tamam tamam, öldü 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 öldü, okey. Oo. Makine var makine. Droşta drop attı. Adam var. Lan sürsene şu arabayı. Ne gel iniyorsunuz oğlum? La. Bize bıraktılar. Bak hele bak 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 bak. Ezeceğim onu, arabayla ezeceğim. Lan bir bomba atıyor abi bize. 4x attım buraya lazım olan varsa. Beyler vallahi ha bir de uzatma şarjörüm bir çaldı. Aa. Aa ne oluyor lan orada? Oo birader. Hadi.
Oğlum ölün be. Şey yap. Ey gidi drop. Önemli olan sen değilsin. Sana gelen adamlar. Haydi. Oh, of, of, of. Abi adam var. Adam var. Kar 98 var. Gördüm. Gördüm. Of of. Da bu kime sıkıyordu önemli. Bas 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 bas. Oraya doğru gidelim. Oo, soldan sıkıyorlar bize. Soldan sıkıyorlar. Şu taraftan sıkıyorlar. Bak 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 bak. Aslan dur aslan. Oo, sağa açılıyor birisi bak bak. Öyle zıplaya zıplaya iş yapamazsın yeğenim, biz haberin olsun ha. Eşi gidiyor, eşi gidiyor. Abi eşini canlandıracak, gel ya. Canları yok onların, gel gel. Evin arkasındalar ya. Abi eşini canlandırıyor, gel gel. Bombaya düştü birisi bunların. Nerede ki bu? Göremiyorum ki ben. Rastgele sıktım içine. Ne oluyor oğlum burada? Birader siz nereden sıkıyorsunuz? Hayırdır ya? Oo, solda bir tane adam var, dur. Bir saniye dur dur dur. Bu tarafta bir yerde ben ses aldım ya. Bu tarafta evlerde adam var herhalde. Senin leşin çalan burada herhalde. Of of of. Soldan da sıkıyor, sağdan da sıkıyor. Bunlar birbirine girdi. Bir saniye abi dur. Soldakilere bakmaya çalışıyorum da. Gördüm seni. O yerdekini görsem önce ona sıkardım ya. Bu evdekiler alanda değil beyler, çıkacaklar. Evdekiler o bir tanesi geriden gördü beni. Geriden gördü bir tanesi. Dur bir saniye. Olmaz böyle, dur. O bir saniye birader dur. O alan dışısın sen. Ya sen alan dışı değil misin oğlum? Al.
Ya caz yapıyor anca. Oy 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 oy. Abi şuradan bir tamam, 6x yiyor orada. Lan ne oluyor lan? Aman aman aman, dikkat edin gençler. Ha gördüm seni. Şu evin tepede adam var bak. Bak. Dur oğlum dur. Abi gördüğünüzü bitirin. Eve bir kere girerse canlandırırlar. Şu evin üstüne bitirdim birini. Geliyorum. Geliyorum. Bak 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 bak, bana P90'la sıkıyor. Şu evin ikinci katında bir şey gördüm sanki. Orada değil, tamam okey. P90'la sıkıyor. Bekle geliyorum bekle. Aa şurada. Oo, of of, nasıl sektin sen öyle be? Bir dakika işaretleyeceğim. İkisi de orada. Biri gitti. Biri gitti o evde, gel. Gel gel, biri gitti gel. Bomba attı birisi ya. Abi dur, ben de bir bomba çekerim o zaman oraya, bekle. Beyler adam candan daha geri bayıttım. Haberiniz olsun. Abi adamlar bu evde ya. Siz yanlış evi bombaladınız herhalde. Gel gel. Adamlar burada, gel. Merdiveni bulamadım, bir saniye bir saniye. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Bir de diğer evden mi bunu? Yo. Akif dur. Ben sizi dalma. Alan geldi. Oo alan geldi. Adamlar atladı. Düştü. Diğeri atlamadı. Böyle adama gösterme, yukarıdan sıkar. Alana gel, boş ver gel. Tamam alana düştü. Okey. Okey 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 tamam. Güzel abi ya, güzel maç çıktı. Eğlenceli. 1317 hasar baba, temiz. 55 yenileme sağlık ve 17 leşimizde çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayalım. Hoşçakalın.